AB AC'ye eşit olduğu için AH uzunluğuna x dersem AB uzunluğu nedir? X artı 2'dir. ABH dik üçgeninde x yerine 3 yazarsam 3, 4, 5 üçgeni olduğundan Pisagor'u sağlar. Üçgenin alanı sorulduğuna göre taban 5, yükseklikte 4, taban çarpı yükseklik bölü 2, 10 olarak elde edilmiş olur. AHC üçgeninin ikizkenar dik üçgen olduğunu görüyoruz. O halde dik kenarlar birbirine eşit olduğundan AH 4. Bu aynı zamanda ABC üçgeninin BC kenarına ait yükseklik olduğundan taban toplam 10 santim, taban çarpı yükseklik bölü 2 de 20 santimetre kare olarak elde edilmiş olur. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı olduğu için ABC üçgenin alanı 24 santimetre karedir. ABC dik üçgeni aynı zamanda 6, 8, 10 üçgeni olduğundan BC uzunluğu 10 santim. BD 15 olduğu için CD 5. Şimdi tepe noktası ortak olan ABC üçgeni ile ACD üçgenleri var. Yani bu üçgenlerin yükseklikleri eşit. Yükseklikleri eşit üçgenlerin alanları oranı tabanları oranı olduğu için 10'a 24 karşılık geliyorsa 5'e bunun yarısı 12 santimetre karşılık gelir. ABD üçgenin alanı toplam 36 santimetre kare olarak elde edilmiş olur. ABC dik üçgeni 30 60 90 üçgeni. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı olduğu için 3 kök 3. 60'ın karşısındaki dik kenar 30'un karşısındaki dik kenarın kök 3 katı olduğundan 3 kök 3 ile kök 3'ü çarptığımda ne olur? 9. O halde AC uzunluğu 9. Dik üçgenin alanının dik kenarlar çarpımının yarısı olduğunu söyledik. 3 kök 3 çarpı 9 bölü 2 de 27 kök 3 bölü 2 olarak elde edilmiş olur. ABC üçgeni 30 30 120 üçgeni. Biz biliyoruz ki eşit kenarlar A ise 120'nin karşısındaki kenar A kök 3'tür. O halde A uzunluğunun 12 olduğunu söyleyebiliriz. Burada ya sinüslü alan formülünü kullanabiliriz veya taban çarpı yükseklik bölü 2'den de sonuca ulaşabiliriz. Sinüslü alan formülünü kullanırsak 1 bölü 2 çarpı 12 çarpı 12 çarpı sinüs 120 neye eşit? Sinüs 60'a. O da kök 3 bölü 2'ye eşit olduğundan sadeleştirdiğim zaman 36 kök 3 santimetre kare olarak bulmuş olurum.
Verilen oranlara göre AE uzunluğuna A dersem BE 4A, AF'ye 3B dersem AC'nin 5B olması için FC'nin 2B olması gerektiğini görürüm. E ile C'yi birleştiriyorum. E ortak tepe noktası olduğundan, yani AEF ve FEC üçgenlerinin yükseklikleri eşit. Dolayısıyla alanları oranı tabanları oranı. Yani ben AEF üçgenin alanına 3S dersem EFC üçgenin alanı 2S olur. Bakın burada AEC üçgeni ile EBC üçgeninin de tepe noktaları ortak. Yani yükseklikleri eşit olduğundan alanları oranı tabanları oranıdır. A'ya 5S karşılık geliyorsa 4A'ya 5 katı 20S karşılık gelir. ABC üçgeni toplam 25S olduğundan buradan S 4 olarak bulunur. BEFC dörtgenin alanında 22S olduğu için 22 çarpı 4'ten 88 santimetre karedir. Soruda verilenlere göre AF'ye 2A dersem FD 3A. AF 2A, FD 3A olduğundan B ortak tepe noktası. ABF'nin alanına 2S dediğimde ne olmuş olur? FBD üçgenin alanı da 3S olur. Bakın ABD üçgeni ile ADC üçgeninin de tepe noktaları ortak, yani yükseklikleri eşit. 2 birime 5S karşılık geliyorsa 1 birime ne karşılık gelir? 5 bölü 2S karşılık gelir. Fakat burada kesirli bir ifade bulduğum için verilen oranı değiştirerek şöyle diyebilirim. 2A'ya 4S karşılık getirirsem 2 katı 3A'ya 6S karşılık gelmiş olur. ABD üçgenin alanı 10S olduğu için 2 birime 10 karşılık geliyorsa 1 birime yarısı 5S karşılık gelir ki bu şekilde kesirli ifadeyle uğraşmamış oluruz. DFB üçgenin alanı yani 6S 12 santimetre kare ise buradan S2, ABC üçgenin alanı da 15S olduğundan 15 çarpı 2 30 santimetre kare olarak elde edilmiş olur. BED eşkenar üçgense B açısının 60 derece olduğunu görüyorum.
AEC üçgeninde Pisagor uygularsam AC'nin karesi 7'nin karesi eksi 1'in karesinden 49 eksi 1 48, karekökünü aldığım zaman 4 kök 3 olur. ABC üçgeni 30 60 90 üçgeni olduğundan 60'ın karşısındaki dik kenar 4 kök 3 ise 30'un karşısındaki kenar 4 olmalıdır. O halde EB uzunluğu 3 olarak bulunur. ABC üçgenin alanını sorduğuna göre burayı 3 olarak bilmem de önemli değil aslında. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı olduğundan cevap 8 kök 3'tür. Verilen eşitliğe göre AE uzunluğuna 5A, EC uzunluğuna da 3A diyorum. ABD dik üçgeni 6, 8, 10 üçgeni. D buradaki üçgenlerin ortak tepe noktası olduğu için üçgenlerimizin alanlar oranı tabanlar oranıdır. Yükseklikleri eşit olduğundan. Yani 5S dersem burası da 3S'tir. Şimdi ADC üçgeninin alanı taban 8, yükseklik de 8 olduğuna göre toplam 8S'lik alan 8 çarpı 8 bölü 2'dir. Sadeleştirdiğim zaman S'i 4 olarak bulurum ve 5S 4 kere 5 20 santimetre kare olarak elde edilir. Yine verilen eşitliğe göre BE'ye 3A dersem EC 2A. Bu durumda DBE ve DEC üçgenlerinin yükseklikleri eşit olduğundan D ortak tepe noktası, alanlar oranı tabanlar oranı, yani DEC'nin alanına 2S dersem DBE'nin alanı 3S olur. Bu sefer CDB CDA üçgenlerine bakıyorum. Tabanlar eşit olduğu için alanların eşitliğinden toplam 5S ise ADC üçgenin alanı da 5S olarak elde edilir. 10S'lik alan 50 cm kare olduğuna göre S5 2S'te 10 cm kare olarak elde edilmiş olur. Bu soruyu sinüslü alan formülüyle çözebiliriz. Ama biz taban çarpı yükseklik bölü 2 formülünü kullanmayı tercih edelim. A'dan BC'ye bir dik çizdiğim zaman 30 60 90 üçgeni oluyor. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı olduğu için BC kenarına ait yüksekliğin 2 santim olduğunu buluyorum. Taban çarpı yükseklik bölü 2 de bize alanı verdiğinden alan 16 santimetre kare oluyor.
Sinüslü alan formülünü kullandığımda da 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 16 çarpı sinüs 30. Sinüs 30 1 bölü 2 olduğundan 4 çarpı 16 çarpı 1 bölü 2'den yine sonucu 16 olarak buluyorum. Bu soruyu da iki farklı yoldan yapalım. Sinüslü alan formülüne göre 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 12 çarpı sinüs 120. Sinüs 120 neye eşit? Sinüs 60'a eşit. O da kök 3 bölü 2. Kök 3 bölü 2 yazdığım zaman sadeleştirdiğimde ne oluyor? 9 kök 3 oluyor. Fakat şöyle de yapabilirim. BA'yı uzatıp C noktasından bir dik çiziyorum. 120'nin bütünleri 60 olduğundan burada bir 30-60-90 üçgeni elde ediyorum. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı olduğundan AH uzunluğu 6, HC 6 kök 3 olur. ABC üçgenin alanını hesaplamak istediğime göre taban 3, yükseklik de 6 kök 3 olduğundan 3 çarpı 6 kök 3 bölü 2 de bana alanı verecektir. Gerçekten de sadeleştirdiğim zaman aynı sonucu elde etmiş olurum.